Arkadaşlar merhabalar. Evde kaldığımız şu günlerde hem çocukların hem büyüklerin eğlenebileceği türde videolar paylaşmaya çalışıyorum. Bugün gerek anahtarlık olarak kullanabileceğimiz, gerekse çantalarımızın yan taraflarından sallayacağımız aksesuar yapabileceğimiz yahut da küpe yapabileceğimiz minik parçalar yapmaya çalışacağım. Bunun için arkadaşlar iki renk kağıt kestim. Bir mavi, bir kırmızı. Şunların eni 5 santim, boyu 11 santim. Yani eninin iki katının bir fazlasını kestim. Bir de şu minikler için arkadaşlar 4 santime 9 santim ebadında kağıt kestim. Ve bunları bantlıyorum. Bu en azından kağıdın yıpranmasına engel olur. Şu şekilde bantlıyorum bunları. Bunları seri halde yapacağım arkadaşlar. Bunları hem küpe olarak kullanırsınız, hem dediğim gibi çantanın kenarına asarsınız, anahtarlık yaparsınız. Bunlar o kadar güzel oluyor ki mesela nişan ve kına gecelerinde arkadaşlarınıza hediye olarak hazırlarsınız. Kalıcı hediyelerdir bunlar. Bu şekilde kesiyorum bunları. Şöyle. Önce şu minik mavilerimi yapmaya başlayacağım. İlk önce şu hava kabarcıkları varsa eğer onları aldım. Ve şöyle kağıdımı ortadan ikiye katladım. İkiye katladım. Sonra tekrar bunu yine ikiye katladım. Şu şekilde açtım arayı. Tekrar burayı diğer tarafa da ikiye katladım. Ve bunu bu sefer arkadaşlar kalın olmasını istemiyorum. Kalın bakın şöyle iki kat olduğu zaman bu şekilde kalın oluyor. Ben bunları aksesuar olarak kullanacağım için ince zarif olmasını istiyorum. Bir de küpe olmasını istediğim için Şöyle ortadan kestim boydan. Şurasını biraz fazla kaçırdım. Önemli değil. Bakın. Şu şekilde kestim. Şöyle zarif olacak. Bunu önce şöyle iki kat oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle ikiye katlıyorum. Şöyle. Bunu ortadan, şunu katlayayım. Bunu sonra kullanırım. Şöyle bunu ortadan kesiyorum. Kestiğim parçayı şöyle alıyorum. İkiye katlıyorum. Bu şekilde. Tekrar bunu ikiye katlıyorum. Ortada birleşecek şekilde ikiye katlıyorum. Diğer yarıyı da ikiye katlıyorum. Bildiğimiz hani minik karelerimiz vardı ya arkadaşlar. Şöyle çantaların tabanlarında kullandığım mini kareler. Şu şekilde. Bunu tek kattan yapıyorum. Şimdi diğer yarıyı aldım elime. Bunu şuradan herhangi bir yerden içeriye soktum. Şöyle şuradan çıkmasına izin vermeyeceğiz. Şu şekilde şöyle çektim ve katlıyorum. Bir katladım. Bir daha katladım. Bakın yarım yaptığım zaman arkadaşlar çok zarif bir şey oluyor bu. Ve şu parçayı şöyle bir de şuradan kestim. Şu araya sokuyorum. Şu araya. Şuraya. Şöyle tutuyorum. Şu aradan. Şu yasa, sokağa çıkma yasağı bitsin arkadaşlar. İlk işim Kadıköy'e inip şu hani bunları tutup içeriye ittirecek cımbızlardan alacağım. Bu elimdeki mevcut cımbızlar bir işe yaramıyor. Ama şimdilik bir yere çıkamadığımız için, bir de ben 65'ini geçtiğim için hepten evde kaldım. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi birincisini yaptım. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi şunu yapacağım. Şunu yapacağım. Bunun içinde arkadaşlar iki tane kırmızı Bunu da iki kat yapmayayım. Yine ortadan keserek yapayım. Hem ince zarif olsun hem hoş duruyor. Şöyle katlıyorum. Bunu da bu şekilde katlıyorum. Ve şuradan ortadan bunu kesiyorum. Şu kısımda. Yani ince uzun iki tane kağıt oldu. Şöyle. Şunu da aynı şekilde katlıyorum. Şöyle. Bunu da kesiyorum. Şöyle kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu da aldım ben. Şöyle. Bunu bildiğimiz yöntemle katlıyoruz. Önce ikiye katladım. Açtım arayı. Yarıyı tekrar ortaya gelecek şekilde ikiye katladım. Şöyle. Diğer yarıyı aldım. Yine ortaya gelecek şekilde ikiye katladım. Ve bunları şu şekilde birleştirdim. Bakın. Şimdi bunu aldım. Aynı şekilde ikiye katlıyorum. Şu yarıyı alıp yine şöyle ikiye katladım. Diğer yarıyı aldım, yine ortaya getirdim. Ve bunları birbirine geçiriyorum. Şu şekilde. Bakın. Tenha yer, tenha yer. Şu şekilde. Bakın. Gördünüz mü? Bakın kalp oldu. Şimdi bunu ben şu hale getireceğim. Bakın şimdi şunun kalınlığına bakın. Bunun zarifliğine bakın. Görüyor musunuz? Ortadan kesmek her zaman daha güzel olacak. Şimdi bunu böyle ortadan ikiye katladım. Tekrar bunu şöyle ortadan ikiye katladım ve ben şu yarıyı kestim. Şurayı. Şöyle kesiyorum. Ve bunu arkadaşlar bir tanesini buradan içine geçiriyorum. Şöyle şuradan. Şuradan çıkmasına izin vermiyoruz. Şuradan. Ve şu uç kısmını katlıyorum. Bir katladım. Bir daha katladım ve bunu şuraya yerleştireceğim. Şu araya. Bunu dilerseniz bu kısmını tutkallayabilirsiniz. Ama tutkallamasanız da olur. Bu çünkü burada rahatlıkla durur. Şöyle. Bakın.
Bunu şuraya sıkıştırıyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu alıyorum. Bu sefer bakın bunun her tarafı kapandı. Gördünüz mü? Şimdi bunu kapatacağım. Bunu da kapatmak için şöyle yapıyorum. Şunun arasını açıyorum. Şurayı. Ben şu kısmı açıyorum. Şuradan şöyle içeriye sokuyorum. Şuradan çıkmasına izin vermiyoruz. Şuradan ve katlıyorum. Ve döndürüyorum. Bir döndürdüm. Bir daha döndürdüm ve bunu nereye koyuyorum? Arkadaşlar şu araya. Şuraya yerleştiriyorum. Şuraya. Şuraya yerleştiriyorum. Bunun da boyunu ben birazcık keseyim. Şuradan da biraz alayım ve bunu şuraya şu şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Kalbim oldu. Şimdi bunu dilerseniz şu kısımlardan delip şöyle çengel kullanarak çantanızın kenarından aksesuar olarak sallayabilirsiniz. Şöyle bir aparat takıp, anahtarlık aparatı takıp anahtarlık olarak kullanırsınız. Yahut da bunları şu şekilde küpe şuradan delip, şu kısımlardan delip şu şekilde şuraya geçirip küpe yaparsınız. Şöyle bakın şu şekilde küpe yaparsınız. Şunu şu kısımdan iplikle sallayıp, şu kısımdan iplikle sallayıp şöyle değişik bir şey olur şuradan veyahut da şuraya dikersiniz. Mesela şu kısmını dikebiliriz buraya. Ama bu origami olduğu için burada dikiş falan olmayacak arkadaşlar. Sadece katlama sanatı olacak bu. Evet, videom burada sona erdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız mutlu olurum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.